Ünlü şarkıcı Sibel Can ve Hakan Ural yeniden evleniyor. Yıllar sonra gelen itiraf ortalığı karıştırdı. Boşanma sebebi bile şimdi ortaya çıktı. Magazin gündemi bir kez daha alt üst oldu. Türkiye'nin sevilen iki ismi yıllar önce olaylı şekilde yollarını ayıran Sibel Can ve Hakan Ural beklenmedik bir açıklamayla herkesi şok etti. İkili yeniden evleneceklerini kamuoyuna duyurdu. Ancak açıklamaların asıl bombası Hakan Ural'a yaptığı itirafla geldi. Ben aslında hiç ayrılmak istemiyordum. Sibel için hala yanıp tutuşuyordum. O açıklama geldi. Ortalık karıştı. Katıldıkları özel bir televizyon programında birlikte kameralar karşısına geçen Sibel Can ve Hakan Ural, ilişkilerinin yeniden başladığını ve çok yakın bir tarihte nikah masasına oturacaklarını resmen açıkladı. Göz göze gelerek konuşan ikili zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadı. Sibel Can, "Kalbimde yarım kalan bir hikayeydi. O hikayeyi tamamlamaya karar verdik. Bu defa yarım bırakmayacağız." Hakan Ural ise "Ben hiçbir zaman onu unutmadım. Ayrılık sebebimiz ne egoydu ne de ihanet. Biz birbirimizi çok seviyorduk ama dış etkenler bizi parçaladı." Bu sözler sosyal medyada deprem etkisi yarattı. Yıllar sonra gelen boşanma itirafı. Programda en dikkat çeken detaylardan biri de Hakan Ural'ın yaptığı çarpıcı itiraftı. Ünlü sunucu ilk evliliklerin neden bittiğini şu sözlerle açıkladı. O dönemde birçok söylenti, birçok dedikodu arasında sıkışıp kaldık. Ailemizi koruyamadık. Ama şunu ilk kez söylüyorum. Ben Sibel'i korumak için boşanmayı kabul ettim. Bu sözler geçmişte medyada yer alan ihanet, kıskançlık gibi iddiaları bir anda hükümsüz kıldı. Gerçeklerin şimdi ortaya çıkması kamuoyunda büyük şaşkınlık yarattı. Açıklamaların ardından sosyal medya adeta kıyamet koptu. İkiliye gelen yorumlar kısa sürede yüz binleri geçti. Özellikle Sibel Can'ın bu süreçte yaşadığı kırılmalar, Hakan Ural'ın yıllar içindeki olgunlaşması ve ikilinin yeniden bir araya gelmesi magazin tarihinin en büyük geri dönüşü olarak nitelendirildi. Peki nikah nerede ve ne zaman? Henüz net tarih verilmemekle birlikte çiftin Eylül ayında İstanbul Boğazı'nda özel bir teknede sade ama anlamlı bir törenle evlenecekleri konuşuluyor.